Arkadaşlar, bu bölümümüzde yine açık hava basıncı, gaz basıncı, basıncın iletimiyle ilgili birbirinden güzel, ilginç, eğlenceli deneyler var.
Açık hava basıncının etkilerini göstereceğimiz yine güzel bir deney düzeneğimiz var. Ee, bu deney için bir balon, bir bardak, bir de yakmak için böyle bir peçete kullanacağız. Balonu bardağın içerisine bıraktım ve balonda ve bardakta herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Şimdi peçeteyi yakıp bardağın içerisine atıyorum. Peçetenin tamamen yanmasını bekliyorum. Peki yanarken ne oluyor? Yanarken içerideki havanın ısınmasını ve ısınan havanın genleşerek bardaktan dışarı çıkmasını sağlıyor. Yani bardağın içerisindeki havayı azaltıyor bu yanan ateş. Böylelikle bardağın içerisindeki hava azalınca içerideki basınç da azalacak. Yani bardağın içerisinde bir alçak basınç alanı oluşacak. Bakın, bardağın içerisinde alçak basınç alanı oluştu. Dışarıdaki açık hava basıncı yüksek olduğu için yüksek basınçtan alçak basınca doğru balonumuzun bardağın içerisine girdiğini görüyoruz. Bakın, balonu tutuyorum, kaldırıyorum. Evet. Balon tamamen bardağın içerisine girdi. Ee, tekrar edelim, nasıl oldu? İçerideki yanan ateş içerideki havayı ısıttı. Isınan hava genleştiği için bardaktan dışarıya çıktı ve bardaktaki hava azaldı. Yani bardakta e, basınç azaldı. Bardağın içerisindeki basınç azaldı. Balonu üzerine koyunca dışarıdaki açık hava basıncı yüksek basınç, içerideki bardağın içerisindeki basınç alçak basınç ve yüksek basınçtan alçak basınca doğru balonu iterek balonun bardağın içerisine girmesini sağladı. Hava basıncının etkilerini göstereceğimiz bir diğer deney düzeneğimiz için bir yumurta, bir ağzı geniş, biraz geniş bir şişe ve yakmak için bir peçete kullanacağız. Lütfen evde denemeyin. Evde kazalara neden olabilir. Yumurtayı şişenin ağzına koyduğum zaman şişede ya da yumurtada herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Şimdi Peçeteyi yakıp şişenin içerisine bıraktım ve yumurtayı da üzerine bıraktım. Yumurtanın şişenin içerisine nasıl ilerleyerek içeriye girdiğini gördük. Peki nasıl oldu? İçeriye attığım peçete, yanan ateş içerideki havayı e, ısıttı. İçerideki ısınan hava şişenin dışına çıktı. Yani içerideki basınç azaldı. İçerideki hava azaldığı için içerideki basınç azaldı. Üzerine bıraktığım yumurtanın üstünden etki eden açık hava basıncı içerideki basınçtan büyük olduğu için yumurtayı içeriye iterek şişenin içerisine girmesini sağladı. E, açık hava basıncının etkilerini gö- görebileceğimiz çok güzel bir deney. Açık hava basıncının etkilerini göstermek için yapacağımız diğer bir deney düzeneğimizde e, şu şekilde e, bir kasenin içerisinde sıcak su var. Diğer başka bir kasemizin içerisinde de soğuk su var. Ee, sıcak suyun olduğu kasenin içerisine şöyle bir şişe koyuyorum. Şişenin ısınmasını sağlıyorum. Ne oluyor? Isınınca içerideki şişenin içerisindeki hava dışarıya çıkıyor. Çünkü e, ısınan hava genleşiyor. Isınan hava genleştiği için dışarıya çıkıyor ve şişenin içerisindeki hava azalıyor. Şişenin içerisindeki hava azaldığı için şişenin içerisindeki basınç da azalıyor. Şişe ısındıktan sonra kapağını kapatıyorum ve soğuk suyun olduğu şiş, e, kaseye koyuyorum. Soğuk suyun içerisinde şişeyi soğutuyorum. Evet, şişemizin şeklinin değiştiğini görüyoruz. Peki ne oldu? Ee, sıcak suyun bulunduğu kasede içerisindeki hava dışarıya çıkarak içerideki basıncı azaltmıştık. İçerideki hava dışarıya çıkıyor ve e, Şişenin içindeki basınç azalıyor. Hava azaldığı için basınç azalıyor. Sonra kapağını kapatıp soğuk suyun içerisine daldırdığımızda soğuk suyun etrafındaki hava, yani açık hava basıncı e, yüksek olduğu için ne yapıyor? İçerideki basınç düşük, dışarıdaki açık hava basıncı yüksek. E, dışarıdan içeriye doğru şişenin büzülmesini sağlıyor. Açık hava basıncı yüksek basınçtan düşük basınca doğru şişenin büzülmesini sağlıyor. Hava basıncının etkilerini göstereceğimiz bir diğer deney düzeneğimiz için iki tane cam kase kullanıyorum. Kaseler birbiriyle özdeş, tam olarak birbiri üzerine kapanabilecek şekilde. Kaselerin üstünü kapatmak için şöyle ıslattığım bir peçeteyi kullanıyorum. Neden ıslattık? Çünkü e, tam olarak kaselerin hava almayacak bir şekilde birleşmesi için. Evde denemeyin çünkü yine yanmalı bir deney. Kaselerin üstüne peçeteyi koydum. İçerisine yakmak için başka bir peçete koydum. Biraz kolonya döküp ıslatıyorum ve yaktım. Evet, bu yanan ateş kasenin içerisindeki havanın ısınarak e, genleşmesini ve kaseden dışarıya çıkmasını sağlıyor. İçerideki hava ısınıyor. Isınan hava genleşiyor ve genleştiği için kaptan dışarıya çıkıyor ve içerideki basınç azalıyor. İçerideki hava azaldığı için basınç da azalıyor. Ve diğer kaseyi üzerine kapatıp bastırıyorum. İki kaseyi hava almayacak bir şekilde birleştiriyorum. Peçetenin de yardımıyla, ortadaki ıslanmış peçetenin yardımıyla. Evet, şimdi bakın kaldırdığım zaman iki kasenin birleştiğini görüyoruz. Peki neden? Çünkü içeride yanan ateş içerideki basıncın azalmasını sağladı. İçerideki basınç azaldı. Hava genleşip kasenin dışına çıktığı için içerideki hava azaldı. Hava azaldığı için basınç da azaldı. Dışarıdaki açık hava basıncı kasenin hem üstünden hem de altından etki ederek iki kaseyi birbirine doğru itiyor ve kaseler bu şekilde birleşiyor.
Hava basıncı ile ilgili diğer bir deneyimiz için şöyle bir cam kabımızın içerisine sıcak su doldurdum. İçerisinin iyice ısınmasını sağlıyoruz. Kaynar su çok sıcak ve daha sonra suyu döküyorum. Hemen kabın ağzını böyle mantar tıpayla kapatıp üstünde de bakın pipet var. Suyun içerisine daldırdığım zaman evet, suyun pipetten yükselerek, renkli suyun pipetten yükselerek kabın içerisine dolduğunu görüyoruz. Peki nasıl oldu? Ee, ısıttığım cam kap içerisindeki su, e, içerisindeki hava ısındığı için genleşti ve kabın içerisinden dışarıya çıktı. Yani kabın içerisindeki basınç azaldı. Çünkü e, ilk ünitede söylemiştik, hatırlayın. E, alçak basınç alanlarında hava sıcak olur diye. Biz de cam kabımızı ısıtarak içerideki havanın e, genleşmesini ve seyrelmesini, yani kabın içerisinden çıkmasını sağladık. Daha sonra e, üstüne mantar tıpayı kapatıp pipeti geçirdiğimizde içerideki basınç az, kabın içerisine daldırdığımda dışarıdaki açık hava basıncı fazla. Açık hava basıncı büyük olduğu için, içerideki basınç küçük olduğu için ne yaptı? Ee, suya etki eden açık hava basıncı suyun alçak basınca doğru, yani kabın içerisine doğru yükselmesini sağladı. Açık hava basıncının etkisini gözlemleyeceğimiz diğer bir deneyimiz için tabağın içerisinde yine gıda boyasıyla renklendirdiğim su ve ortasında da mum var. Bardağı ters çevirerek mumun üstüne kapattığım zaman mum sönerken bardaktaki suyun yükseldiğini görüyoruz. Bakın neredeyse tabaktaki tüm su bardağın içerisinde yükseldi. Neden? Çünkü yanan mum içerideki basıncı azalttı. Yanan mum etrafındaki havayı ısıtarak genleştirdi ve hava miktarı azaldığı için basınç azaldı. E, tabağın içerisindeki suya etki eden açık hava basıncı yüksek basınç, bardağın içerisindeki basınç alçak basınç, yüksek basınçtan alçak basınca doğru su hareket etti ve suyun bardağın içerisine doğru yükseldiğini gördük. Evet, mum yanmıyorken böyle bir şey olmuyor.
Şimdi başka bir mumla hemen tekrar edelim. Evet, mumumuz tabağın içerisinde yanıyor. Üzerine bardağı kapattım. İçerideki basınç alçak basınç, dışarıdaki basınç yüksek basınç, açık hava basıncı yüksek basınç. Yüksek basınçtan düşük basınca doğru su yükseldi. E, açık hava basıncının etkisini gözlemlemek için yine güzel bir deney. Basıncın iletilmesini göstereceğimiz bir diğer deney düzeneğimizde iki tane cam kabımız var. Kapların üstü delikli tıpalarla kapalı. Delikli tıpalar hortumlarla birbirine bağlı ve bu cam kabımızdan çıkan hortum böyle bir bardağın içerisine e, giriyor. E, birinci hunimizdeki, birinci e, kabımızın ucunda da bir huni var. Huninin üstünden su ekliyorum. Huninin üstünden eklediğim su, bakın bu kaba dolarken buradaki havayı sıkıştırarak içerideki basıncın artmasına sebep oluyor. Bu basınç, artan basınç e, şu hortumdan bu e, kabın içerisine iletiliyor. Buradaki fazla hava, sıkışan hava bu kabın içerisine geçiyor. Bu kabın içerisinde artan hava, sıkışan hava basıncın yükselmesine sebep oluyor ve içerideki suyu e, bardağın içerisine aktarıyor. Bardağın içerisinde suyun hareket etmesini sağlıyor. Yani benim buradan eklediğim suyun oluşturduğu basınç içerideki basıncı artırıyor. Bu basınç diğer kaba aktarılıyor. Burada artan basınç da içerideki suyun e, bardağa boşalmasını sağlıyor. E, bunu, bu düzeneyi bir e, kutunun içerisine saklayarak e, bir illüzyon gösterisi gibi göstermek mümkün. Evet, oldukça güzel, ilgi çekici bir deney. Basınçın iletimini göstermek için oldukça güzel bir düzenek.